<clears throat> Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, Bugünkü yayınımıza hoş geldiniz. Serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine ekonomik yatırımlar yapacağız. Ee, bir şey yapmayacağız pek. Çünkü ekonomimizi güçlendir güçlendirmemiz lazım ki işte topraklar alabilelim. Orduyu geliştirebilelim, ordu basabilelim. Ülkemizde ordu barındırabilelim arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Ekonomik yatırımlar yapıyoruz ve yine e, diğer ülkelerle ilişkilerimizi geliştirmemiz lazım. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Ekonomik yatırımlar yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar başlamadan söyleyeyim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız, videomu sona kadar izlerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bana çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Ee, şimdi ilk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce ekonomik yatırımlar yapacağız ama ilk önce miraslarımızdan kullanalım ve ne yapalım? Ekonomik patlamayı Ekonomik patlamayı bir fullleyelim. Neden? Çünkü ekonomi yatırımları yaptığımızda bize çok katkısı olacaktır bunun. O yüzden ne yapıyoruz? Şimdi ekonomik yatırımları yapıyoruz. Ekonomiye geliyoruz. Ve işte bu. Tüm topraklara ekonomik yatırım yapıyoruz. İşte bu kadar. Sonra paramızın bir artmasını bekleyelim arkadaşlar. Tekrardan yatırımlarımıza devam edelim. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Paramız biraz daha artsın. Bakalım ekonomimiz kaç oldu? Ekonomimizi tekrar elli civarına getirdik. Ee, yükselttik yani biraz. Şimdi e, ne yapıyoruz? Bunun ardından Ee, insan gücü, altyapı, işte bunlara da yatırım yapmamız lazım. Esas da altyapıya yatırım yapmamız lazım arkadaşlar. Altyapımız ne kadar güçlü olsa ekonomimizi de bir o kadar etkileyecektir. Ve bütün parayı da buna bastık. O yüzden bir paranın artmasını bir bekleyelim arkadaşlar. Zaten hızlıca artıyor paramız.
Tekrardan e, bu kez de vergi verimliliğine e, yatırımlar yapacağız. Vergi maliyetleri artıyor. E, böyle yatırımlar yaparsak vergiye sanırsam. E, sonra <clears throat> biz tekrardan ilişkilerimizi bir geliştirelim arkadaşlar. Esas da Rusya ile ilişkilerimizi, Rusya, İran'la ilişkilerimizi geliştirmemiz lazım. Çünkü bu devletler bize bir girerse bizi bitirirler. Evet. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Vakit kaybetmeden tekrardan e, tekrardan ne yapıyoruz? Ekonomik yatırım yapıyoruz ama ondan önce vergilere yatırım yapacağız. Tüm ülkeye vergi yatırımları, vergi verimliliğini artıracağız arkadaşlar. Ve budur, vergiyi artırdık. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. <coughs> Biraz hastayım da. Ee, vergi verimliliğini artırdık ve budur. Paramız artıya çıktı sonunda. Ama bu yeter mi? Yetmez. Bu yetmez tabii ki. Vergi verimliliğinde e, tekrardan bir dur bakalım. Şimdi bunları boş verelim de arkadaşlar. Ee, biz <coughs> bir dakika pardon. Arkadaşlar biz e, İran'la ittifak kurduk zaten. İran'da güçlü bir devlet. Yani İran'la, ben diyorum ki İran'la hazır ittifak kurmuşken e, Gürcistan'la da e, ilişkilerimiz zaten kötü. Bunu bir fırsata çevirelim. Ordumuz da var zaten. E, yani gerekirse İran'ı e, yardıma çağırırız.
Gerekirse İran'ı yardıma çağırırız arkadaşlar. Gürcistan'ı biz bir topraklarımıza katalım derim ben. Vakit kaybetmeden, çünkü bunu yapmazsak sonra yapamayacağız. O yüzden ne yapıyoruz? Şimdiden savaş ilan ediyoruz. İran'ı da yanımızda çağırıyoruz. İran'ı da yanımıza çağırıyoruz arkadaşlar. İran da bizle e, Gürcistan üzerine savaşa girdi zaten. Dur, bizim ordumuz mu bitti? Evet, ordumuzu Gürcistan yedi. Yanlış bir kararmış. Ama ama işte ama işte savaşı biz ilan ettiğimiz için İran'ın yardımıyla e, toprakları biz kendimize alacağız. Bakalım tümünü alabiliyor muyuz? Tümünü alamıyormuşuz. O yüzden ne yapıyoruz? Ee, o yüzden böyle yapıyoruz arkadaşlar. Topraklarımız e, biraz genişlesin diye böyle yapıyoruz. Rusya'yla e, çok da e, sınır bulundurmayacağız. Türkiye ile sınırımız olacak. E, teklifi yolla diyorum. Onaylatıyorum ve budur. Hayırlı uğurlu olsun. Toprağımız genişledi biraz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen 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 vakit kaybetmeden yurtları dönüştürelim ki isyan falan çıkmasın sonradan. İsyan çıkarsa uğraşamayız. Neden? Çünkü isyanları birini bastırıyorsun, diğeri çıkıyor. Bir kez çıksa o bize zarar olur. Yani ekonomimiz de zarara girer. Oyunumuz kaydedilsin, sonra işte din dönüştürmesini de yaptıktan sonra arkadaşlar e, bu kez de işte bu kez de pardon bir işim var, evet. Bu kez de ne yapacağız arkadaşlar? Bu kez de tekrardan ekonomik yatırımlar yapacağız ve bu e, din dönüşümü falan bunlar bittikten sonra ekonomimiz bayağı e, iyi olacak. Eskisine nazaran biraz iyi olacak. Şimdi bunlar bitti de bir de din dönüşümü var.
Ee, bir de din dönüşümünü yapalım biz. Dinimizi de dönüştürelim ki isyan falan çıkmasın. İttifakımız sona erdi. İttifakı yenilememiz lazım. İlişkileri bir geliştirelim de. Ee, ilişkileri geliştirelim. Konuşamadım. Pardon. Pardon arkadaşlar. İlişkilerimiz gelişsin. Esas da İran'la geliştirmemiz lazım. Neden? Çünkü İran'la ittifak kurup biz aslında Rusya'yla da ittifak kurabiliriz. Bak, Rusya'yla ittifakımızı kurup ee, ne kadar lazım? kırk bir puan lazım. Ee, yani Rusya'yla ittifak kurup İran'a dalabiliriz. Neden? Çünkü Güney Azerbaycan'ı da kurtar, kurtarmamız lazım. Sonra Gürcistan'ın bu topraklarını da kendi topraklarımıza katacağız. <clears throat> Ondan sonra bir burada Ermenistan kalıyor. Onu da Türkiye ile kısa bir savaş yapacağız. Rusya'yı arkamıza alıp ki diyecektim ki savaş çıktı. Nerede çıktı savaş? Türkiye ile Azerbaycan arasında savaş çıkmış. Müttefikimiz yok. Mısır ve Kıbrıs Türkiye'nin müttefiki. Dur ya. Biz niye savaşa girdik? Bizim bizim ya bizim ilişkilerimiz gelişmiyor muydu? Neden savaşa girdik ki şimdi? Şimdi de Türkiye ile savaşa girdik. Galipsiz barış desek olmuyor. Teslim ol desek. Çünkü biz savaşı yapsak arkadaşlar ne olacak bu kez de? E, bizim ordumuz zaten yoktu. Çünkü Gürcistan ordumuzu bitirmişti. İran'ın sayesinde biz bu toprakları almıştık zaten. Yani orduyu yetiştirsem bile Türkiye ile savaşmaya değmez. Çünkü neden değmez? Çünkü yeniliriz. O yüzden savaşmak istemiyorum ama e, barış da sağlanamıyor. Böyle olursa Türkiye bizi yutar. O yüzden ne yapıyoruz? Teslim oluyoruz. Mecbur teslim oluyoruz.
Çünkü ben savaşmak istemiyorum. Biraz zamanı ilerletsem Türkiye geldi. Bak gördün mü? Ben biliyordum işte. O yüzden ne yapıyoruz? Teslim olu onaylıyoruz. <clears throat> Teslim oluyoruz. Mecbur. Mecbur teslim oluyoruz. Yani mecbur bunu yapmak zorundaydık arkadaşlar. Çünkü Türkiye ile savaşmak akılsızlık olur. Ee, çünkü Türkiye'nin kukla devletleri falan var. Bakın işte bunu diyorum. İki tane kukla devlet, biri biziz. Biz sonradan çıkabiliriz zaten. Ee, Kıbrıs var. Ee, Mısır'la da ittifak kurmuş. Ee, o yüzden bir şey yapamazdık. Mecbur onayladık. Ee, şu anlık e, böyle kalacağız. Sonraki bölümde ne yapacağız? Ee, ekonomimizi iyileştireceğiz. Türkiye'nin en zor e, zamanında saldırıya geçip e, Türkiye'den bağımsızlığımızı alacağız arkadaşlar. Ama onu yapmadan önce ne yapıyoruz? İlişkilerimizi geliştirip ağır tankı araştırdık. Bir avantaj puan, puan, plan arkadaşlar pardon konuşamadım. Avantaj puanı gelmiş. Söyleyemedim ya. Neyse. Şimdi bu avantaj puanını nereye vereceğiz? Aylık geliri fullleyeceğiz arkadaşlar. Aylık geliri fulllememiz lazım ki ekonomimiz zaten çöküşe geçti. Ee, ekonomimizi biraz işte e, ayakta tutabilelim. Aylık gelirimiz biraz artsın. O yüzden ne yapıyoruz? Elimizdeki şu elimizdeki şu topraklara e, zaten dur ilişkileri geliştirelim de Türkiye sonra ateşkes bittiğinde bize saldırmasın ya. Bu kez de saldırılsa tümden bir Toprak kaybedeceğiz. Hükümetimizi kaybedeceğiz. Toprak kaybetmeyeceğiz de. O yüzden ne yapıyoruz? Sadece ve sadece ekonomik yatırımlar yapıyoruz. Mecbur böyle yapacağız arkadaşlar. Başka bir şey olmuyor çünkü. Kabul etmeseydim toprağımız elden gidecekti. Bu kez seri bitecekti. Kabul etmem lazımdı ki e, işte en azından devletimiz şu an var. Sadece bağımsız değiliz. Bağımsızlığımızı e, ekonomiyi güçlendirip sonra dur bakayım. Kabul et diyorum. Kabul etmesem ilişkiler zarara girecek bu kez de. Bari hiç olmazsa biraz e, ekonomik yatırımlar yapalım. Ekonomik yatırımlar yapalım arkadaşlar. Biraz ya çok kötü oldu. Çok kötü oldu ama işte Rusya'nın egemenliğine girmektense Türkiye'nin e, Türkiye'nin egemenliğine girmek daha iyi. Biraz da oradan düşünelim. Ne yapalım artık. Ama bu durumu toparlayacağız. Çünkü bu olmazsa bir anlamı kalmaz serimizin falan. Mobilya üretiminde bugün harika bir gün diyelim. Ekonomiyi de katkımız olsun. Ekonomi biraz yükselsin, yükselişe geçsin. Dedim ki yükselmiş. Bayağı ekonomiye yatırım yapıyoruz zaten. Birkaç toprak kaldı. Onu da, da bir ekonomik yatırımlar bir yapalım arkadaşlar. Ee, sonra dur. İlişkileri geliştir diyelim.
İttifak kur diyelim. İşte bu. İran'la ittifak olduk. Şimdi ordumuzu, ekonomimizi güçlendirdikten sonra ne yapacağız? Ordumuzu kuracağız ve İran'la bir olup Türkiye'ye saldıracağız. Hem bağımsızlığımızı alacağız arkadaşlar. Yani hem özgürlüğümüzü geri kazanacağız hem de e, ne yapacağız? E, hem de Ermenistan topraklarını da Türkiye'den geri alacağız. Ki bu da bizim için iyi olacak. Hem kendi topraklarımızı alacağız hem Ermenistan topraklarını kendimize katacağız. O yüzden <clears throat> bu bizim için iyi oldu. Keşke Rusya'yla da ittifak kurabilseydik. İki ittifak devletiyle birlikte üç taraftan saldırıya geçerdik. Öyle olsaydı güzel olurdu ama öyle işte olmuyor. Ee, ama bu bölümde yapmayacağız arkadaşlar. Neden? Çünkü bu bölümde zaten e, bayağı bir e, oyunu oynadık. E, işte on dört yirmide başlamıştık. Saat on dört yirmide oyuna başlamıştık. on dört kırk oldu şu anda. yirmi dakikadır oyun gidiyor. Böyle ilerlede ilerlede e, zaman geçiyor. Sonra uzun oluyor video. O yüzden burada videoyu bitirelim biz. Sonraki bölümde oyunu da ben şimdi kaydedeyim. Şimdi oyunu kaydedelim arkadaşlar. Oyunu kaydet diyelim. Oyunu kaydet. Burada oyunu bitirelim. Sonraki bölümde zaten İran'la ittifak kurduk biz. İran'la ittifak olup Türkiye'den hem toprak alırız. Kendi topraklarımızı, Ermenistan'daki olan topraklarımızı alırız. Ee, hem de ana menüye ben çıkayım. Ee, hem de işte e, bağımsızlığımızı kazanırız tekrardan. Hem toprak kazanmış oluruz, hem özgür olmuş oluruz. Yol, bu yolda biraz e, ilerlemiş oluruz. Zaten ekonomiye bayağı iki üç bölüm, bu bölümle birlikte üç bölüm ekonomiye yatırım yapmış oluyoruz. O yüzden ekonomi e, konusunda sıkıntımız olmayacak diye düşünüyorum. O yüzden sonraki bölümde, yarınki bölümde artık özgürlük mücadelesi başlatacağız arkadaşlar. Bu, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Ee, her birinize teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ve videolarımı sona kadar izleseniz e, daha çok mutlu olurum. Bana çok büyük hakikaten destek olmuş olursunuz bu konuda.
<clears throat> Şimdilik hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.